Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de size başıma gelen saçma sapan bir ustalık faciasından bahsetmek istiyorum. Abi bugün motorum benim arka çanta demiri kırıldı. Çanta demirini kaynatmaya gideceğim ve günlerden pazar. Açık bir tane motorcu var. Her zaman gittiğim tamirci açık değil. Gittim oraya. Akşam saatleri yedi sekiz gibi. Kaynağı yaptı. Motor ışığı yandı benim motorda. Abi dedim bunlar dedim motor ışığı yanıyor dedim. Bir problem mi oldu dedim. Yok kardeşim dedi, o dedi ısı, ısı gittiği için motora dedi. Normal dedi. Bir yarım saate düzelir dedi. Tamam dedim eyvallah. Motorda marş da basmıyor. Ayak marşıyla mot- motoru çalıştırdım. Benzinim azalmış. Benzinliğe çektim motoru. Benzini aldım. Motor hala otomatik marş çalışmıyor. Lan dedim şunun dedim içine bakayım dedim. Acaba bir kablosu falan mı çıktı? Abi koltuğu söktüm. Bende de tornavida vardı. Koltuğu söktüm. Abi motorun içine bir baktım. Motordaki bütün kablolar erimiş. Bir tane sağlam kablo yok. Motordaki kabloların hepsi erimiş. Neyse ben tekrar motoru ayak marş, ayak marşla çalıştırdım. Bastım gittim hemen. Abi adamı da yolda aradım. Kapatma geliyorum diye. Gittim abi dedim bunun dedim bütün kabloları erimiş dedim. Sen ne yaptın dedim yani. Çırağına dedi ki sen dedi akünün kutup başını sökmedin mi dedi. Yok sökmedim dedi o da. Kardeş dedi bu dedi bugün olmaz dedi. Nasıl bugün olmaz abi dedim. Yarın dedim ayın son günü dedim. Benim, ben dedim hedefe gidiyorum dedim. Bana dedim yarına dedim motor lazım dedim. Bakınca o, o da şaşırdı bu kablolar nasıl olmuş falan diye. Neyse abi orada adam bir uğraşmaya başladı. O kabloyu söküyor ona bağlıyor. O kabloyu söküyor ona bağlıyor. O kabloyu söküyor ona bağlıyor. Gece saat iki falan oldu yani bu söylediğim. Bir adam bir elektrik tesisatçısını arıyor. Başımıza böyle böyle bir olay geldi ne yapalım diye. Elektrik tesisatçısı da görmem lazım diyor. Adam bana dedi ki en sonunda kardeş dedi gece dedi saat iki olmuştu. Ben sana dedi buradan bir tane motor vereyim de sen yarın dedi onun işini hallet. Tamam dedim yani yapacak bir şey yok. Abi aldım oradan bir tane motor. Ya motordan bir ses çıkıyor scooter. Sanırsın ki tarlada traktör sürüyorsun yani. Öyle o, o da pert. Neyse ben onunla eve gittim. Ertesi gün işe gittim. Çalışamadım tabii. Tekrar bastım gittim motorcunun yanına. Abi ne yapayım dedim. Bir arkadaş dedi gelecek dedi. Elektrik tesisatçısı dedi. O bakacak halledecek dedi. Biz de halledemedik dedi. Bekle Allah arkadaş gelecek. Orada da akşam ettik tekrar. Neyse elektrik tesisatçısı geldi abi. Motora baktı. Bu dedi olmaz dedi. Buna baştan tesisat çekmemiz lazım. Ben de en sonunda sinirlendim. Dedim abi dedim motoru dedim bırakın hiçbir şekilde ellemeyin dedim. Çağırdım bir arkadaşımı. Kasalı bir arabası var. Motorunu arkasına attım. Benim her zaman gittim motorcuya götürdüm. O da baktı. Bunu dedi hangi öküz yaptı dedi. Vallahi abi dedim böyle böyle şuradaki öküz yaptı bunu dedim. Baştan tesisat alman lazım dedi. Bu artık kurtarılmaz dedi. Kabloların hepsi erimiş dedi. Abi neyse internetten tesisat sipariş ettim. üç güne geldi. Yani yedi bin liraya internetten tesisat sipariş ettim. beş bin lira ustaya çekmesine verdim. on iki bin lira. Alt tarafı yapacağı üç yüz liralık iş bana tam on iki bin T L'yi buldu. Ya şunu demek istiyorum. Elini tornavidayı alan ustayım diye geziyor. Ya, ya geri zekalı. Hadi ben bilmiyorum yani. Ben, ben nereden bileyim bunun kaynak yapılırken kut, akünün kutup başını çıkaracağını. Sen ne bilmiyorum. Bir dikkat et. İşte başıma böyle saçma sapan bir olay gelmişti arkadaşlar. Güvenmediğiniz ustaya motorunuzu, arabanızı, hiçbir şeyinizi götürmeyin abi. Yoksa böyle mahvediyorlar, içine ediyorlar yani. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.